Mutfağıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Hazır garnitürlerle haşlamadan çabuk Amerikan salatası tarifi için küçük şişe hazır garnitürümü bir süzgecin içerisine boşaltıp iyice yıkayıp süzülmesi için kenara bırakıyorum. Garnitürlerin suyu süzülürken yaklaşık on on iki adet küçük kornişon turşuyu şişeden çıkartıyorum. Sudan geçiriyorum ve baş kısımlarını kesiyorum. Baş kısımlarını kesme işlemi bittikten sonra hepsini küçük küçük doğruyorum. Doğrama işlemi bittikten sonra derin kabın içerisine alıp içerisine garnitürlerimi boşaltıp beş tatlı kaşığı mayonezi ilave edip iyice karıştırıyorum. Karıştırma işlemi bittikten sonra benim tercihim yaklaşık iki üç saat dinlendirmek. Siz hemen de kullanabilirsiniz. Salata olarak soğuk sandviçlerde istediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.